Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim arkadaşım benim hesabıma girmişti. Ben de demiştim, ben de onun hesabına gireceğim demiştim ve girdim. Şimdi diyorum ki ilk neyinden başlasam? İlk şu serisine bakalım. İki günlük serisi. İki günde değilim, bir gün. Neyse. Ee, petlerine bakalım. Petlerin üstünde ne yazıyor? Okulun narini. <laughs> Oğlum hiçbir şey yazmıyor bu. Okulun narini amına koyayım. Umarım e, rol yapıyordur. Bunu bana ver. Bunu bana ver ya. Bak hiç bok bok petleri yok. Hepsi mükemmel petler. Çok ayıp. Bunun bu kadar ayıcı mı vardı? Bunu geliştirelim. Oo, bu bu arada hiç parasını harcamazdı. Harcayası tutmuş. yüz elli elmasa bunu almış. Ben görmüştüm de benim param olmadığı için alamadım. Neyse bakalım evinin içinde ne var? Bizden ne saklıyor? Neler saklıyor bizden? Kesin sevgilisini, manitasını buraya sakladı. Aa, yerim ya. Boris'i koymuş arkadaşlar. Boris'i ben de tanıyorum. Uyku ayıcı mıydı o ya? Burada da o var. Ya yerim ya. Bu arada bok gibi dekore etmiş. <laughs> Çok kötü dekore etmiş. Bir burası güzel, buna koyayım. Her yerde olur olmadık babaannemin evi gibi halılar var. Ve sik kadar <laughs> tövbe estağfurullah. Sik kadar odaya bunları neden koydum mesela? Her yer bomboş. Bak buraların her yeri bomboş, gitmiş buraya sığdırmış. Burası da boş. Bu ne? İşte gerçek ifşa. İşte sen bunu ne yapıyorsun canım burada Ecrin'cim, burada sen bunu ne yapıyorsun? Bu ne işine yarıyor senin? Ha? Koymuş, evet. Erkek yapmış kendine. Kesin bu Yonis'inde de bununla ilgili bir şeyler paylaşıyordur. Aa, arkadaşlarıyla yapmış. Ya yerim ya. Burada ağlıyor, pizza koy. Arkadaşlar geçen pizza yemeye gittim. Baktım yok. O Diva birinci olmuş, onu gösteriyor. Hira Y T. Hira'nın yanına gitseydin ha, gitmiş. Maşallah çok güzel bir topluluk. Tuğsem, ay bu kızı da hiç sevmem. Hiçse bok koymuş. Ay terbiyesiz. Ecrin'cim niye böyle şeyler yapıyorsun hayatım? Kız sen dört hafta önce böyle tipte miydin? Sansar Salvo bu ablası. <laughs> Bu ne oğlum? dokuz hafta önce böyle miydik? Ben, ben miyim bu? Yo.
Ay böyle miymiş oğlum dokuz hafta önce mi? Neyse arkadaşlar, yatak odasında erkek bulduk. Bu da böyle bir ifşadır. Hatta bunu da böyle çekiyorum. Ecrin'in ifşası her yere duyulur. Duyurulur. Ecrin evinde erkek besliyor. Tam herhalde başka bir şey yok. Oralara da hiç gitmeyeceğim. Başka bir rezilliklerini görmek istemiyorum. Kıyafetlerine bakalım mı? Ay hala hata oldu diyor. Yürü git oğlum. Tövbe estağfurullah, bug'a girdim. Ay kıyafetli. Ben, ben de olmayan şeyler var bu kızda, biliyor musunuz? Mesela bu ne? Bunu ne, ne zaman aldın? Niye böyle bir şey aldın? Ve bunun ucu. <laughs> Benim bunlardanım yok mesela. Diyorum arkadaşlar, bu kız araştırılsın. Benim bunda arkadaşlar, bu arada ben bunu almayı unuttum ve bu güncelleme bitti. Bundanım da yok mesela benim. Benim bu kadar elmasım da yok. Bunu nereden aldın? Bunu nereden aldın? Arkadaşlar siz biliyorsanız yazın. Ay aşırı tatlı. <gasps> Ben de istiyorum. Ya çok tatlı. Bunu da arkadaşlar ben zorla aldırdım. Yoksa bu o kadar cimri ki. Hiç bok almıyor. Oh my god. Aa çok tatlı, bunu alalım. Şu ay, ay aynen. Ay çok güzel oldu. Bu da olsun. Bu da olsun. Çok tatlı oldu. Evet. Daha neye bakalım ki? Arkadaşlarına. Tabii Venüs. Venüs kim? Venüs kim? Dakika. Sekar kim? Zaten de, bunun herhalde sevgilileri var. Neyse boş verin arkadaşlar sevgilileri. Ne yapalım biliyor musunuz? Bir yerlere gidelim. Şuralara gidelim. Bu arada bu kız arkadaşlar e, burayı güncellemiş. Buradan sevgili yapalım buna. Aynen öyle. Sevgili bir girsin oyuna. Aa benim sevgilim var. Bu kim ya falan olsun. Evet. Hatta küçük seviyeli biriyle sevgili yapalım bunu. İkinci seviye biriyle sevgili olsun. İlk önce bu ne oğlum?
Bu kızla sevgili yapalım. <laughs> Buraya kimse gelmiyor arkadaşlar. Buraya gelin oyun oynayalım ya. Burada kimse olmuyor. Ben burada roleplay yapmak istiyorum ama bakıyorum hep bunlar var. Evet, işte bulduk. Umarım şeydir. Konuşmayı biliyordur yani. Konuşmayı dediğim yazmayı biliyordur veya şeydir. Türktür. Selam. Ay bu da emojilerle mi anlaşacak bizimle? Evet mi? Evet anlamında. Nasılsın? Şimdi burada da chat olmadığı için ben bu çocuğa ne yazayım mesela yani? Kalp koyayım mı? Ay arkasını döndü. Pardon da. Döverim <laughs> seni. Aa, terbiyesiz. Kalp atayım mı? Öpücük atayım mı? E, ya. Arkadaşlar. Aa oha. Arkadaşlar bunu yaz nasıl bu kadar zıpladı? Öpelim. Ya ama kral. Oğlum bu, bu nasıl bir şey amına koyayım? Arkadaşlar. Arkadaşlar hacker'la sevgili oldu. <laughs> Ay ne oluyor be buna? Oturalım biz de oturalım. Arkadaşlar bu bir, bir boktan anlamaz. Bence biz kaçalım. Ebenin amı. Ebenin amı. Ben bu arada çok güzel bir şekilde <laughs> buradan ihlal yiyeceğim ve küfre küfür demedim. Gel canım. Gel canım, kalk ayağa canım. Bebeğim kalk ayağa. Ay bir de tarzın olsa. Bir de tarzın olsa. İsimleri sakla. Evet. Birinci sevgilimizi yaptık. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar bu birazcık zıplıyor. Umarım hacker maker değildir de anamızı ağlatmaz <laughs> burada. Yabancı bu arada büyük ihtimalle de. Çünkü Türk birisinin o kadar kötü tarzı olacağını düşünmüyorum. İşte. İşte burada biri daha var. yirminci seviye ama sorun değil yani.
Selam diyorum. Görüldü atıyor. <laughs> Evet. Selam canım. Faizça mı? Kız, bunun nasıl petleri var da bu tilki köpek ile faizça istiyor kız. Ben daha istemiyorum faizça. Benim o kadar petim var. Demek ki demek ki istemekten zarar gelmiyormuş. Burada da kimse yok. Gidiyorum ve başka yerlerde arıyorum. Ya erkek sandım şuna. Evet, hatta bunlar sevgiliyse bunun kocasına sulanalım. Bana ne? Kız bu erkek mi? Pardon da canım, seni bir yolarım burada. Hayırdır lan? Hayırdır? Hayırdır? Ama, ama gerçekten bu çok sinir bozucu. Hayır. Hayır. Sen git, sen git. Kocan nerede senin? Selam canım ya. Nasılsın? Boş ver bunu, gel biz gidelim. Yüzsüzlüğümü sorgulamayın. Sen git be. Yürü git. Selam. Nasılsın? Kocam mı canım bu? Sen git de ben azıcık kocanla lak lak edeyim seni. <laughs> Sen erkek misin kız mısın? Aa git, ay terbiyesiz. Ya terbiyesiz değil ya çocuk. Çocuk mu? Sen erkek misin kız mısın? Ama onu sormam. Erkek. Lan bunlardan. Kız bacım. Sen erkek. Dur ya. Soru işareti nerede? Hı. Erkek. Erkek misin? Sen. Erkek misin? Bak ona göre. <laughs> Görmüyorum ki.
Oo, sen konuşana kadar. Aylar yıllar geçer. Ay selam bebeğim. <laughs> Selam çıtır. Selam Kuzeyciğim. Merhaba. Nasılsın? Ay ağla. Sen konuşana kadar. Nasılsın? Ya bu kız bunları nasıl tavlıyor? Ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Oh my god. Ben e, yanlarından geçiyorum, yanlarından geçiyorum. Şeyde erkek olunca kim hiçbir kız bana bakmıyor. Şeyde bu arada video çektim ya, sonra sildim. Video çektim sildim. E, tutmadığı için ama yani hiç böyle ilgi çekmiyorum. Bu kız çok güzel giyiniyor herhalde. Ondan mı tavlıyor? Yoksa aurası mı güzel? Nesi güzel? E, aurası güzel herhalde. Kendisi de güzel. O yüzden mi tavlıyor? Anlamıyorum. Ben hiç erkek olunca hiçbir kız benim yanıma gelip böyle şeyler yapmamıştı yani. Ben gitmiştim, tavlamıştım. Yürü git be, yürü git. Yürü, aşkım bu benim eksim. Bu benim eksim. Kuduruk. Kuduruk yürü git. Ay ya bebeğim ya. Ya canım. Aşkım o benim eksim, boş ver onu. <gasps> Ben nereye getirdi beni? A- aşkım aşağıda senin e- eksin mi? Sevgilin mi? Kim o? Uyanık diye bağırıyor. Oturup da konuşamadık seninle. Ay, ay kız bacım. Heh. Aşkım Esila diye biri geldi. O kim aşkım? O kim? Ya siz hayırdır be arkadaş ben. Hiç kimse. Uzay tilkisi hiç kimse.
Gidin evimden. Ne istiyorsunuz be? Siz benim hayırdır kocaman arkadaşım mısınız siz? Yürüyün gidin be. Yürüyün gidin, benim sevgilimin erkek kız arkadaşı olamaz. Olamaz Aro. Benim sevgilimin kız kankeytosu olamaz. Ay başım döndü. Arkadaşlar yanında inşaat var. <laughs> Ses geliyor o yüzden. Neyse. Görev başarılı ve video burada bitti.